Evet, kareköklü ifadeler 12. test 9. sorudayız. A eşit değildir 1 olmak üzere bir kareköklü ifadenin A kök B biçiminde yazılışlarından en az birinde A ve B değerleri aralarında asal oluyor ise bu kareköklü ifadeye az köklü sayı denir. Örneğin kök 48 ifadesinin az köklü bir sayı olup olmadığını inceleyelim diyor. Kök 48'in A kök B biçimindeki yazılışlarını belirleyelim. Kök 48 2 kök 12 olarak yazılır. Kontrol edelim. 2'yi içeri atarsak 4 olur. 4 ile 12'yi çarparsak 48 olur. 4 kök 3 olarak yazılır. 4'ü içeriye atarsak 16 olur. 16 ile 3'ü çarparsak 48 olur. 4 kök 3 olarak da yazılıyor. 4 kök 3 ifadesinde 4 ve 3 aralarında asal olduğu için kök 48 ifadesi az köklü bir ifadedir. Yani şu yazılışa göre 4 ve 3 aralarında asal olduğu için az köklü bir sayıdır diyor. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi az köklü bir sayı değildir? O zaman hemen A kök B şeklinde yazacağız. Yazdığımızda aralarında asal olup olmadığına bakacağız. Az köklüdür diyeceğiz. Yazılamıyorsa da az köklü değildir diyeceğiz. Şimdi karekök 50'den başlayalım seçeneklerden. Karekök 50 25 ile 2'nin çarpımıdır. 25 dışarıya 5 olarak çıkar. 5 kök 2. 5 ile 2 aralarında asal, bu oldu. 50 oldu. A'yı eledik. Şimdi B'ye bakıyorum. Karekök 72. Karekök 72 36 çarpı 2'dir. Bu da 36 dışarıya 6 olarak çıkar. 6 kök 2 olur. 6 ile 2 aralarında asal değil. Başka bir şekilde yazılabiliyor mu? 8 kere 9 da 72. 8 kere 9 da 72. 8 ve 9'un çarpımı şeklinde yazarsak 9 dışarıya 3 olarak çıkar. Yani 3 kök 8 olur. Kontrol edelim. 3'ü içeriye atarsak 9 olur. 8 kere 9 72 olur. Bu şekilde de yazılabilir. 3 ve 8 aralarında asaldır. Bu da oldu. 72 de oldu. Bunu da eledik. C'ye geçtik. Karekök 96. 96, karekök 96. 16 ile 6'nın çarpımı. Bu şekilde tahmin edemiyorsanız hemen asal çarpanlarını ayırabilirsiniz. 2'ye bölersek 45, 48, 2'ye bölersek 24, 2'ye böldük 12, 2'ye böldük 6, 2'ye böldük 3, 3'e böldük 1. 2'ler çıktı, 6 kaldı içeride. 2, 2, 2 kere 2, 4, 4 olarak çıktı, 6 içeride kaldı. Yani 4 kök 6. Şimdi 4 ile 6 aralarında asal değil. Başka bir yazılışı var mı? Sadece bir tane 2'yi çıkaralım. 4 çıkarmayalım da 2 tane, sadece 2'yi çıkaralım. 2 kök. Bu 2'yi çıkardık. Bunlar içeride kalacak. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 3 kere 8 24. 2 kök 24 olur. 2 ile 24 de aralarında asal değil. Yani bu olmadı. D'ye bir bakalım. Bir aksilik olursa tekrar 96'ya geri döneriz. 124. Karekök 124. 124 hangi iki sayının çarpımı? Asal çarpanlarını ayıralım. Tahmin edemedim şimdi. 2'ye bölersek 62, 2'ye bölersek 31. 31 asal sayı, 31'e bölersek 1 oldu. 2 olarak çıktı.
2 çıktı. 31 içeride kaldı. 2 ile 31 aralarında asal. Yani bu da az köklü bir sayı olabildi. Olmayan seçeneğimiz C idi. Burada olmadığını göstermiştik zaten. Kök 96 az köklü bir sayı değildir. Gözüküyor mu?